Merhabalar herkese. Umarım gününüz veya geceniz keyifli ve mutlu geçiyordur. Bugün Ready or Not'ta yeni bir operasyonla tekrar karşınızdayım. Bu operasyonumuz San Uriel Evleri diye bir bölgede bir Michael Williams isimli bir şahsa olacak. Ön bilgi olarak aldığımız, öğrendiğimiz şey şu: Michael Williams annesini öldürüp kardeşini de rehin almış. L S P D bu olaya müdahale etmekle görevlendirilmiş. Hızlı olmamız gerekiyor. Yani tam bizim işimizde yavaş olmak gibi. Yani yavaş olun demiyorlar ama acele etmiyoruz. İşimizi yavaş yapıyoruz çünkü yavaş olmak stabil olmamızı sağlıyor olacak. Yavaş derken tabii salyangoz gibi değil. Ne saçmaladım ben de bilmiyorum. Hiç sormayın oraları. Burayı kesmeyeceğim bile videodan. Ya bir önceki görev ses komutlarıyla yönetmek gerçekten çok keyifli verdi ya. Yani uzun uğraştırmış olmasına rağmen değdi sonuna kadar. Oyunu oynarken en azından çok keyifli oluyor. Başka bununla ilgili diyeceğim bir şey olmadığına, ol-, olmadığına göre şöyle hemen görevle ilgili bilgilerimizi okuyalım. Tamam millet, dikkatinizi verin. Operatörler bu sabah San Uriel'de bir apartmanda birinden dokuz yüz on bir araması aldı. Aramada büyüyen bir rehine durumu bildirildi. Görünüşe göre Michael Williams kendisini ve kardeşi DeMarcus'u dairesinde barikat kurarak içeri kapatmış. Ayrıca annesi Cassandra Williams'ı da vurup öldürmüş. Görüşme kısa sürse de bize şahsi nakli durumuna ilişkin bilgi verdi. Michael'la iletişime geçmeye çalışan oldu mu? Niye böyle bir ses yaptım bilmiyorum ama. Aramaya çalıştığımızda yanıt alamadık ve dışarıdaki ara bulucuların çağrıları da dikkate alınmadı. Seslere göre Michael odasında bir silahla ateş ediyor olabilir ve apartmanda farklı kişilerden silah sesine dair çok sayıda rapor aldık. Binanın tek bir girişi var. O da ana avludan. Yakınlardaki bir yangın merdiveninden ikinci bir giriş noktası da var. Ekiplerinizi avluda açık hal, hedef haline getirmeden diğer katlara hızlı erişim sağlayabilirsiniz. Devriye amiri olay yerinde ve devriyeler çevrede konuşlanmış durumda. Acil taktik tıbbi destek ise geçici karargahta hazırlanıyor. Giriş yapmak için bizim ulaşmamızı bekliyorlar. İletişim kurulamadığından durum tehlikeli sayılıyor. Alanda başka taciz var mı? Michael'ın daire numarası on dört ve şu ana dek on altı, on bir ve on iki numaralı dairelerin dolu ama kamuya kapalı olduğunu doğruladık. Bu odaların sahil, sakinleri ya tahliye edildi ya da oldukları yerde saklanıyorlar. Ancak on üç ve on beş numaralı dairelerle iletişime geçemedik. Her iki daire de şu anda Michael Williams'a ait. Hala ailesiyle birlikte on dört numaralı dairede mi yoksa pusu kurmak için diğer odalara mı geçti bilmiyoruz. Bildiğimiz başka tehdit yok, sadece bir kişi gibi duruyor. Hadi gidelim. Gitmeden önce tabii Michael Williams isimli zanlımız hakkında da bildiğimiz bir bilgiye bakalım. MilkyToes adı verilen olarak da bilinen Michael Williams sık sık yaptığı patlamalarla tanınan popüler bir open house yayıncısı. Kardeşiyle birlikte kendisine, kendi dairesine barikat kurmuş. Evet, yayıncıymış bu arkadaş.
Çeşitli siviller var. Michael Williams'ın kendisini öldürdüğünü söylediği Cassandra Williams ve kardeşi DeMarcus Williams. DeMarcus rehin alınmış durumda. O yüzden önceliklerden bir tanesi de onu güvenli bir şekilde kurtarmak. Michael'da mümkünse tutuklamak istiyoruz. Medyada MilkyToes isimli arkadaşın bazı bilgileri, Michael'ın eylemlerinin ardında yatan sebep kuşku uyandıracak kadar pahalı bir gecikmiş fatura olabilir. Hmm, ödenmemiş bir fatura var, ondan dolayı kafayı sıyırmış olabilir deniyor. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden araca yüklenelim. Zaten hazırlıklarımızı yapmıştık. Bize çağrı geldiği anda araca yüklenelim. Hemen olay yerine intikal edip bir duruma müdahale edelim. Görev yerine intikal etmiş bulunmaktayız. Merkez görev yerine geldik.
Entry team, there may be multiple active shooters on scene. You are clear to move in. Good luck.
Silah sesleri duyuldu direkt. Takım bendesin.
On you. Right with you.
Şu sağ tarafta yangın merdiveni var demişlerdi. Oradan gireceğiz. Kapı açık. Dikkatli gelin arkadaşlar. Durumun ne, ne şekilde olduğunu bilmiyoruz. Kapı açıldı sağ tarafta. Dikkatli olun.
You see anything?
Flash atacağım oraya doğru. Ben ve atamadığım flashlar gerçekten.
Fuck. Fuck, man. You not taking me, bro.
Gazla temizle. <clears throat> Oraya hemen müdahale edelim. Umarım o mermi sıktığım kişi sivil değildir. Beni görevden alacaklar yemin ediyorum ya. Ben burayı toplaya toplaya geliyorum arkadaşlar. Siz içeriği güvene alın. Arkanı dön. Öksürmeyi bırakırsa arkasını dönecek inşallah. Oo, bu öksürmeyi bırakıp da arkasını dönene kadar.
Fuck you, bro. I got dogs on the inside.
Bir durum değerlendirmesi yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada bayağı kripto para mining'i yapılan bir server kümesi bulduk. Ve burada Michael'ın dışında bir sürü silahlı adam var gibi görünüyor. Bu durum benim hiç içime sinmedi açıkçası. Güvene al.
Buraya da bir hemen hızlı kontrol edelim. Evet, burada bayağı bir sunucular var. Yani ihbarın gerçekten Michael'dan geldiğinden şüphelenmeye başladım. İleride birisi var. Hazır bizi daha fark etmemişken ileriye doğru gaz atacağım. İlerle ve temizle.
Come from the road, man. Out there, I got.
At silahını. At silahını. Arkadaşlar orayı toparlayın siz bir.
ten four, E M Ts and trailers are standing by.
Takım. Takım ne durumdasın? Tamam, takım çok büyük bir dertte değil. At silahını. Aşağı doğru geliyor. elli kere silahını at dedik arkadaş. Güvene alın. Şuraya gidin dememiştim ben ama işte voice attack'ın bazen böyle sıkıntıları oluyor. Alanı güvene alın. Silahlarınızı kontrol edin. Devam edeceğiz burayı temizlemeye. Takım bendesin. Ha, gene rehin alma durumu var. Flash atıyorum. At silahını, at silahını, at silahını, at silahını.
I'm not shooting.
Takım ilerle. Arkanı dön.
Just wait until my lawyer.
Terbiyesiz. Lan sen esir aldığın kişi takım
Police!
ten
They've
arkadaşın mı bir de?
four, you're doing great.
got guns! They're gonna kill me!
Over.
Arkanı dön. Ha yok, sivilmiş, çift silahı varmış. Oh, bir an dedim takım arkadaşını esir alacak kadar ne yaşadın gerçekten.
Are you seriously arresting me? For what?
Roger, we'll send trailers.
Kırmızı takım kapıda toplan. Mavi takım bendesin. Buraya gireceğiz şimdi. Hemen aşağıya bakayım. Kapının hemen... Oo, oo, oo. Kapının hemen arkasında bir arkadaş var ve silahını buraya doğru tutmuş. Böyle bir şey yapmaya çalışacağım. Umarım kapı kilitli değildir diyecektim ki.
God, it's taking so long.
At silahını, at silahını. At silahını. Sivili kurtarmak için bir flash daha atıyorum. At silahını. Şüpheli indirildi.
Do not move.
At silahını.
Cuffs are good. Lead secure. Lead to TOC.
Ben uyarımı yaptım.
Suspect good to go. I got cuffs. Are there any others?
Ben uyarımı yaptım.
Morgue has been notified. Proceed with mission.
Ne oluyor lan?
Lead to TOC. Civilian good to go.
Kırmızı takım ne durumdasın?
Roger, trailers en route.
Kırmızı takım. Dikkatli olun. Galiba kapıyı tarıyor oradaki herifler. Burası sanırım Michael'ın dairesine giden yer. Ben şöyle bir şey deneyeceğim. Tuvalet temiz. Tamam, kırmızı takımla birleşelim. Evet, içerideki adamları biraz öksürttüm. Bununla ilgili biraz bana laf edecekler muhtemelen merkezde ama duruma müdahale etmek için en güzel şeylerden bir tanesiydi. Kapının arkasını kontrol et. Kapının arkasını kontrol et.
All right.
Bir deli dana gibi mermi sıkıyor da.
Wand ready.
Bakalım. Bize mi sıkıyor?
Multiple openings. Looks good. One suspect in sight.
Bir tane şüpheli var. Kapının sol tarafında toplan.
ten four.
Kapıyı patlat, gazla temizle.
Copy.
Ben de flash atacağım. Gaz yayılana kadar bir flashla müdahale edelim.
Let's blow it. Ready?
Gir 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 gir.
Got an opening now.
Dikkatli olun, dikkatli olun. Sola giriyorum. Sol temiz. Şüpheli. Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Got it. I'm putting handcuffs on you.
Neyse, ben bu adam bana doğru gelene kadar zaten müdahale edecekler sanırım arkadaşı.
Affirm. Proceed with the mission.
Bu oda ne durumda?
Team to TOC. One cuff, got his back.
ten four, you're doing great.
Temiz.
Over.
Temiz.
Lead to TOC.
Michael'ı bulduk mu? Michael henüz ortalarda yok.
ten four, proceed with the mission.
Demarcus'u bulduk. Demarcus gayet sağ salim duruyor. Yalnız bu adamın evinde çok fazla silahlı adam var.
ten four.
Yani gittikçe bu işin bir tuzağa düşürme denemesi olduğunu düşünmeye başladım. Takım bendesin.
On you.
Michael'ı henüz bulamadık. Michael muhtemelen odasında. Odaya gaz atıyorum. Öyle gireceğiz içeriye. Yat yere, at silahı. Teslim ol Michael. Teslim ol. Bana ateş etmeyeydin iyiydi arkadaşım.
I got it. Suspect cuffed and secure.
Ah. Yaraladık en azından öyle. Ah. Öldürücü darbeyi vurmadım. Bu nasıl bir herif ya? Pardon Michael Bey. Siz bir kendinize gelin, size sorulacak çok sorular var. Acaba bu on sekiz yaşından küçük fotoğrafları nereden nasıl topladığınızı gerçekten çok bilmek istiyoruz yani. Bölgeyi güvene alın.
I got cuffed.
Ben arkadaşım bilgisayarına da el koyacağım. Bu adam yayındayken aramış mıdır yoksa gerçekten birisi buraya yönlenmemizi mi istedi? Yani birisi buraya yönlenmemizi istediyse teknik olarak yalan ihbar, ama ortaya çıkan şeyler çok enteresan, o yüzden bir şey diyemiyorum.
Evidence, good to go.
Gerekli incelemeleri yapacak merkez nasıl olsa.
Good to go.
Bir durum güncellemesi alalım bakalım nelerimiz kalmış. Sivilleri toplayacağız. Bize bildirilen siviller, sivil sayısına erişemedik şu an için. Ana avluda kalmış olabilir sivil. Dikkatli bir şekilde onları da güvene alalım.
L S P D, don't move!
What? I'm innocent.
Tamam, bir sivil daha bulduk.
Hey, I'm scared. Please help.
Arkadaşı güvene alın. Güven al.
Moving into handcuffs. We're with the police. Cuffed and ready.
Okay, okay. You don't have to be so rough.
ten four entry team.
Civilian, ready for transport.
Nice work out there. Return to station for debrief.
Burada işimiz bitti merkez.
Bu ve bundan sonraki harita en çok e, deneme yaptığım haritalardı. Zaten böyle dedim ya, üç tane bölüm çekmiştim. Sonra enerjimin düşük olduğunu fark ederek tekrar çekme gereği duydum. Ondan dolayı bunlarda geçerli skor kısmı var. Ama buradan sonrasında, ya üçüncü görevden sonra bildiğim kadarıyla yaptığım bir görev yok. Evet, Ricardo Rodriguez isimli arkadaşımızın kaba kuvvet özelliği açılmış. Zorlama girişler yaptığımızda daha fazla moral hasarı vuracağız. E, morallerini kaybetmesini sağlayacağız şüphelilerin. Bir operasyonu daha başarıyla sonuçlandırdık. Michael Williams'ın yaralanmadan yakalanmasını isterdim tabii ki. Ama üzerimizdeki kameralardan da görebileceğiniz üzere bana silah çekmekle kalmadı, bir de ateş etti. Ben yani yapabileceğim en doğru hareketi yaparak yaralamak zorunda kaldım. Yani mermi sıkmadan görev bitirmek isterdim açıkçası. Kısmet değilmiş. Biz şimdi merkeze dönüyoruz ve mesaimizin kalan kısmını rapor doldurarak geçiriyor olacağız. Merkeze döndüğümüzde bazı bilgileri gözden geçirmeye karar verdik. Operasyon sırasında da bahsettiğim gibi her ne kadar içeride bulduğumuz silahlı adamlar olsun, değişik kanıtlar olsun, yasa dışı aktiviteler olsun, başarılı bir operasyon gibi görünmüş olsa da işin içerisinde bir sahte ihbar, yalan ihbar durumu var. Bu tarz yayıncılara swatting adı verilen bir şaka yöntemi olarak sanki onlar çok kötü bir şey yapmışlar gibi ihbarda bulunuyorlar. Bunun sonrasında da polis mecburen oraya baskın yapıyor, olaylar karışıyor vesaire. Tabii her ne kadar sahte ihbar olsa da bulduğumuz şeyler gerçekten rahatsız edici şeyler bulduk. Bunu da, da ayrıyeten Michael'ı hastaneden aldığımız gibi soruşturmalarımız devam ediyor olacak. Michael'la ilgili bir gün öncesinden, bizim operasyonumuzdan bir gün öncesinden yazılmış bir raporumuz var. Michael evinde parti veriyormuş. Bu parti sırasında bayağı işte gürültü olmuş, tacizle ilgili aramalar yapılmış. Polis buraya geldiğinde iki tane komşuyla konuşmayı başarabilmiş. Cosgrove hanımefendi ve Shelley Haywood isimli komşulardan aldığımız bilgilere göre Michael Williams olduğu düşünülen bir şahıs bu partideki insanlara tacizde bulunmaya kalkmış. Michael'ın bu hareketlerine karşı bir partici de şişe fırlatmış Michael'a. Michael'a şişeyi fırlatmasının ardından Michael'ın arkadaşları, o bizim yakaladığımız, muhtemelen bizim yakaladığımız o silahlı arkadaşlar bu kişiyi kovalamaya başlamışlar. Şişeyi fırlatan kişi bir şekilde kaçmayı başarmış. Memurlar olay yerini incelediğinde dün şişenin fırlatılmasından kaynaklı cam kırıklarını ve bir kan izini tespit etmişler. Ama sorguladıkları bu iki komşu dışında kimse doğru düzgün bir şey anlatmadığı için bir yere varamamışlar. Ne hikmettir ki bundan bir gün sonrasında daha Tam yirmi dört saat bile geçmeden hatta Michael Williams olduğu söylenen bir kişi tarafından dokuz yüz on bir çağrısı alıyoruz. Acil bir durum ortaya çıkıyor. Olay yerine gidiyoruz. Michael Williams'ın öldürdüğü söylenen Cassandra Williams olay yerinde hiçbir şekilde yok. Olay yerinde hiç bulunmamış o saat, o zaman son zamanlarda konuşamadım bir türlü. Yani buradan anlıyoruz ki arayan kişi Michael Williams değildi tabii ki. Yani benim şüphelerime göre, bunun arkasını kovalayacağız tabii ki. Benim şüphelerime göre bir gün öncesinde bu partideki elemanlardan kaçmayı başarmış olan kişi intikam almak istemiş olabilir. Bir şeylerin yanlış olduğunu fark edip polisin müdahale etmesini hızlandırmak için böyle bir yola başvurmuş olabilir. Ya da sırf gıcıklık olsun diye yapmış olabilir. Arkasından neler çıkacağını çok da düşünmemiş olabilir. Her türlü biz bu işin peşini bırakmayacağız. Bir gelişme olursa sizinle paylaşıyor olacağım. Bununla beraber kapanışı yapıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsiniz ve keyif almışsınızdır. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda yeni bir operasyonla tekrar görüşmek dileğiyle.